Çok ayıp oluyor ama.
Hepsi.
Yarısı.
Tamam, ben de yarısını anlatırım.
Tamam. Benim için yarısında hiç sakınca yok.
Abim bugün Tuğçe'nin yanağından öptü baba. Mumlar yaktı, perdeleri kapattı. Sizin şarap kadehlerinize de meyve suyu koydu.
Aa, aa, ee?
Öteki yarısında zevkli bir şey olmadı. Sadece ders çalıştılar.
Vay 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 vay. Bana bak. Senin yaşında biri için bunlar erken değil mi?
Ben on bir yaşındayım baba. Geç bile kaldım.
Tamam Sadıkçım, üstüne varma. Siz sonra erkek erkeğe konuşursunuz.
Ben kapıya bakayım.
Anneannemlerdir.
Hoş geldiniz Umur amca.
Hoş bulduk canım.
Baba patronummuş.
İyi akşamlar Sadık.
İyi akşamlar patron.
İyi akşamlar Betüş.
İyi akşamlar.
O of.
Anneanneciğim, ben de allık vardı, isteseydin verirdim. Niye bütün makyajını rujla yapıyorsun?
Bizim zamanımızda bir ruj vardı. Yanağımıza da, dudağımıza da, gözümüze de onu sürerdik.
Allah uzun ömür versin. Anneannen yedi yüz elli yaşına girdi.
Henüz değil, yarından sonra gireceğim.
Anneciğim, o nasıl laf öyle? Perilere bir şey olduğu nerede görülmüş?
Doğru. Periler ölmez. Ama en küçük bir hata yaptıklarında cezalandırılıp taşa dönerler. E bir peri taşa döndü mü artık ölü bir faniden farkı kalmaz.
Biz akıllı ahlaklı perileriz. Biz hata yapmayız.
Gözümün içine baka baka yalan söyleme. Ben senin annenim. Kaşını kaldırınca ne haltlar yediğini hemen anlarım.
Aa, o da ne demek anneanne?
Hele sen hiç konuşma. Annenden birlik olup Betüş'ü kocasından ayırmak için ne sihirler yaptığınızı bütün yedi düvel biliyor.
Kuru iftira!
Yalana bak yalana.
Eh, birazdan nasıl olsa Betüş'lere gidip Sadık'ı kimin sevip kimin sevmediğini göreceğiz. Hadi giyinin, gidelim artık. Nereye?
E, yukarı odaya anneanne, üstümüzü değiştireceğiz. E, babamın yanında soyunacak halimiz yok herhalde. Ayıp.
İşlerine gelmeyince nasıl da peri olduklarını unutuyorlar. Kim bilir kafa kafaya verip gene ne planlar yapacaklar.
Merak etme Taci. Buraya her şeyi bilerek geldim.
Sihirlerimin son nefesine kadar uğraşıp bu aileyi adam etmeden geri dönmeyeceğim.
Yaşasın, yaşasın. Aslan annem benim, canım annem.
Anne şimdi biz anneannemin korkusundan bütün gece eniştemi seviyormuş numarası mı yapacağız?
E ne yapalım canım, bu seferlik de böyle olsun. Başka çaremiz yok. Ama...
Ama ne?
Ama anneannen de ondan nefret edecek. Bu sefer bize hiç iş düşmeyecek. Çünkü o Sadık'ı tanıdıktan sonra Betüş kocanı hiç sevmedim, ondan çabuk ayrıl diyecek.
Emin misin anne?
Adımın Dudu olduğundan emin olduğum kadar eminim. Çünkü anneannen şapşal erkeklerden hiç hoşlanmaz. Bu tarifede en çok kim uyuyor?
Eniştem.
Aferin sana, tam üstüne bastın. Sen benim dediklerime inan. Şimdi biz Betüş'lere gidene kadar anneanneni bir güzel dolduruşa getiririz.
Oh!
O da Sadık'tan sinir olmaya başlar. Oh. Hadi gidip üstümüzü değiştirelim. İhtiyar bunak şüphelenmesin.
Tamam hadi.
Anlayacağınız yalnızlık çok zor. Yorgun argın işten dönüp boş, kimsesiz bir eve girince o duvarlar böyle üstüme üstüme geliyor.
Darılmayın ama size bir şey soracağım Umur Bey.
Rica ederim.
Yani sizin niye Sadık'tan başka bir arkadaşınız yok?
Çok basit hayatım. O kadar cimri, o kadar kibirli ki vallahi benden başka kimse onu çekemez.
Aslında bu bana da anlamsız geliyor ama nedense öyle.
Ee, evlenseniz Umur Bey. Ee, hani böylece yalnızlıktan kurtulmuş olursunuz. Ben de geceleri aşağılanmaktan.
Dudu'yla evlenmeyi çok istiyorum. Ama nedense o bir var bir yok.
Ya ne demek istedi şimdi?
Anneannem deli dolu biri ya, ondan herhalde. Ha.
Tam buluşacağımız gün işim çıktı gelemem diye telefon ediyor. Hiç beklemediğim bir anda da evin önünden ben geldim diye arıyor. Düzenli bir aile ilişkisini kaldırabileceğini pek sanmıyorum.
Periliğimi elimden alacaklarını bilsem annemin sizinle evlenmesine izin vermem.
Oh! Ay.
Ay çıldıracağım sinirden. Puh! Allah seni ne yapmasın? Boyun posun devrilmesin be adam. Yapıştın gene cama Avni, yapıştın gene.
Ama söylenme Suzan, söz vermiştin. Ak merkezden döndükten sonra bir saat teleskopla bakacaktım. Ha.
Ay adam ölecek teleskop teleskop diye. Ne var bu zıkkımda bu kadar Avni? Ne var?
Aha! İşte bu var. Allah'ım, ah, gördüklerime inanamıyorum. Ah, Betüş Hanım'ın annesi, ablası, bir de ihtiyar bir peri birdenbire kapıda beliriverdi. Aa.
Ay la havle ve la kuvveten ya Rabbim ya Resulallah. Ay Avni delirtiyorsun beni yani.
Ne olur, ne olur sen de bak Suzan, göreceksin. Sen de bak, bak bak oradalar. Ha.
Neredeler Avni? Neredeler?
Ya oradalar bak bak göreceksin.
Bana bak Avni. Yine peri hikayeleri uydurup Betüş'ü gözetliyorsun sen değil mi? Yani bu kadın sana büyü mü yaptı, fallarla bir şeyler mi yaptı bilemiyorum yani Avni. Gözünün ondan başkasını gördüğü yok.
Aa, ama yapma hayatım, böyle konuşma, ben seni seviyorum. E, teessüf ederim yani.
Ay, yerim senin teessüfünü ben. O da neymiş öyle? Unut, teleskop teleskop yok.
Aa, ne olur bana teleskop Ne olur ne olur.
Konuşma, hayır. Bana bak, gebertirim seni.
Ne, ne olur.
Gebertirim seni.
Suzan, Suzan, teleskop, teleskop, teleskopu, teleskopu ver Suzan, teleskopu ver.
Anneanneciğim işte sevgili kocam Sadık.
E, çok memnun oldum anneanneciğim. Ay affedersiniz, ben size anneanne dedim diyebilir miyim acaba?
Tabii diyebilirsin. Gurur duyarım. Bu nazik gence bir şapşal diyorsunuz.
Bunlar da Sadık'ın çocukları yakışıklı Cem ve güzeller güzeli Ceren.
Hoş, hoş geldin Merzuka nine.
Aman canlarım benim.
<laughs> ee, şey anneanneciğim, bu da patronum Umur Bey.
Ah, izninizle çocuklar. Of. Memnun oldum.
Demek Umur sensin.
Evet, galiba Dudu güzelliğini sizden almış.
Ah, iltifat ediyorsunuz efendim.
Aşk olsun Dudu, iki gün görüşmedik diye siz de bizli mi olduk?
Korkusundan öyle konuşuyor. Korkusundan. Ay canlarım benim.
Ya ne iyi ettiniz de geldiniz anneanneciğim. Hem de ta Ağrılardan buralara kadar.
Öyle oldu.
Çok uzun yol. Maşallah. Yani bu yaşta o kadar uzun yolu göze alabilmek cesaret ister. Söyleseydin ya. Anneni getirtmek için benim helikopteri yollasaydık.
İstemez. Ben daha gencim. Senin gibileri o yola yüz kere götürüp getiririm. Üstelik senin helikopterinden çok daha hızlı olarak. <laughs>
Tabii tabii tabii. Neden olmasın?